Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ozan Şenalp, yeni bir muhasebe eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün muhasebenin temel yapı taşlarını oluşturan muhasebenin temel kavramları üzerine biraz konuşalım istiyorum. Muhasebe dünyasında bu kavramlar doğru ve tutarlı işlem yapmanın rehberidir. Bir nevi bu kavramlar için muhasebenin anayasası da diyebiliriz. Eğer bu kavramları iyi anlarsak hem muhasebeyi daha doğru bir şekilde uygulayabilir hem de bu alanda sağlam bir temel oluşturabiliriz. Eğer hazırsanız gelin birlikte bu kavramları daha yakından bir şekilde göz atalım. Muhasebenin temel kavramları devletin devlet tarafından bir nolu genel tebliğ ile bizlere e, ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır. Toplam on iki adetten oluşan temel kavramların ilki sosyal sorumluluk kavramı. Bu kavram muhasebenin işlevini yerine getirme hususundaki sorumluluğunu belirtmekte ve muhasebenin kapsamını, anlamını, yerini ve amacını göstermektedir. Sosyal sorumluluk kavramı muhasebenin organizasyonunda, muhasebe uygulamalarının yürütülmesinde ve mali tabloların düzenlenmesi ve sunulmasında belli kişi veya grupların değil, bakın arkadaşlar burası çok önemli, belli kişi veya grupların değil, tüm toplumun çıkarlarının gözetilmesi ve dolayısıyla bilgi üretiminde gerçeğe uygun, tarafsız ve dürüst davranılması gerektiğini ifade eder. Bu kavramda üstünde durulması gereken hususlar belli kişi veya grupların değil ve gerçeğe uygun, tarafsız ve dürüstlük kavramlarını iyi e, ifade edilmesi gerekir. İki nolu e, kavramımız kişilik kavramı. Bu kavram işletmenin sahip veya sahiplerinden, yöneticilerinden, personellerinden ve diğer ilgililerinden ayrı bir kişiliğe sahip olduğunu ve işletmenin muhasebe işlemlerinin sadece bu kişilik adına yürütülmesi gerektiğini öngörür. Yani bu ne demek? Bir işletme kurulduğu andan itibaren tüzel bir kişiliğe sahip olur ve hayatını, yani işletmenin varlığını sürdürdüğü müddetçe yaptığı tüm işlemler bu tüzel kişilik kavramı, tüzel kişilik üzerinden devam eder. Örneğin bir bankada hesap açtığı vakit işletme sahibi ya da yöneticiler ya da personel adına e, hesap açılmaz. O işletmenin tüzel kişiliği üzerine hesap açılır ve bu tüzel kişilik üzerine tüm işlemler, tüm bankacılık işlemleri gerçekleştirilir. Örneğin bir kredi alınacağı vakit kredi kurumundan bir işletme kendi adına gidip kredi alamaz. Gider o işletmenin tüzel kişiliği üzerine kredi alabilir. Üçüncü kavramımız işletmenin sürekliliği kavramı. Bu kavram işletmenin faaliyetlerini bir süreye bağlı olmaksızın sürdüreceğini ifade eder. Bu nedenle işletme sahiplerinin ya da hissedarlarının yaşam süreleriyle bağlı değildir. İşletmenin sürekliliği kavramı maliyet esasının temelini oluşturur. Bu kavramın işletmeler açısından geçerliliğinin bulunmadığı veya ortadan kalktığı durumlarda ise bu husus mali tabloların dipnotlarında açıklanır. Bu ne demek? İşletmeler kurulurken belli bir süre için kurulmaz. Ucu açıktır, sonsuzdur. İşletme sahibinin ölmesi işletmelerin sonunun geldiği anlamına gelmez. Bakın, Türkiye'de çok uzun yıllardır, yüzyıllardır, yarım asırdır birçok büyük şirket var. Ve bu işletmelerin e, kurulduğu, kurucularının vefat etmesi bu işletmelerin sonunu getirmiş mi? Hayır. Arkadan gelen yeni hissedarlar işletmelerin sürekliliğini devam ettirmiştir. Onun içindir ki işletme sahiplerinin ya da hissedarlarının yaşam süreçlerine bağlı olmaksızın işletmenin e, süre, e, yaşam süreci devam eder. Dördüncü e, kavramımız dönemsellik kavramı. Dönemsellik kavramı işletmenin sürekliliği kavramının uyarınca sınırsız kabul edilen ömrünün belli dönemlere bölünmesi ve her dönemin faaliyet sonuçlarının diğer dönemlerden bağımsız olarak saptanmasıdır. Gelir ve giderlerin tahakkuk esasına göre muhasebeleştirilmesi, hasılat, gelir ve karların aynı döneme ait maliyet, gider ve zararlarla karşılaştırılması bu kavramın gereğidir. Yani şimdi bir önceki işletmenin sürekli kavramında dediğimiz e, husustan bağımsız olarak işletmeler e, ucu açık e, bir yaşam sürdüğünü belirtmiştik. Ancak bu yaşamları sürecinde işletmelerin e, belli dönemlere ayrılır. Bu, bu kavramlar, e, bu dönemler genellikle e, bir Ocak'la otuz bir Aralık dönemidir. Ve işletmeler yapacağı tüm işlemleri dönemlere e, içerisinde gerçekleştirir ve faaliyet sonuçlarını da bu dönemlerle e, ilişkilendirerek sonuçlandırır. Bir önceki dönemin e, mal, giderleri, gelirleri, hasılatları, maliyetleri, kar zararları ondan önceki senenin e, işlemleriyle karşılaştırılamaz. Her işlem kendi dönemi içerisinde değerlendirilir ve sonuçlandırılır. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi beş nolu parayla ölçme kavramı. Parayla ölçme kavramı, parayla ölçülebilen iktisadi olay ve işletmelerin muhasebeye ortak bir ölçü para birimiyle yansıtılmasını ifade eder. Muhasebe işlemleri ulusal para birimine göre yapılır. Bu ne demek? Bizim Türk muhasebe sistemimizde kayıtlarımız sadece ve sadece Türk lirasıyla işlem altına alınır. T L bazlı işleme e, alınır. E, işlemlerimiz yabancı para birimiyle olabilir. E, satışlarımız, hasılatlarımız, Yabancı para birimleriyle olabilir. Ancak muhasebeye kayıt edilirken onların T L karşılıklarıyla muhasebeye kayıt edilmesi zorunludur. Altı. Maliyet esası kavramı. Maliyet esası kavramı para mevcudu, alacaklar ve maliyetlerin belirlenmesi mümkün veya uygun olmayan diğer kalemler hariç işletme tarafından edinilen varlık ve hizmetlerin muhasebeleştirilmesinde bunların elde edilme maliyetlerinin esas alınması gerektiğini ifade eder. Yedi nolu kavramımız tarafsızlık ve belgelendirme kavramı. Bu kavram muhasebe kayıtlarının gerçek durumunu yansıtan veya usulüne uygun olarak düzenlenmiş objektif belgelere dayatılması ve muhasebe kayıtlarına esas alınacak yöntemlerin seçilmesinde tarafsız ve ön yargısız davranılması gerektiğini ifade eder. Bu ne demektir? Şimdi bir muhasebe, biz biliyorsunuz e, muhasebe kayıtlarımıza atarken tamamen belgelere dayanarak muhasebe kaydı atarız. Afaki e, gerçeğe, gerçeği olmayan kayıtlar muhasebe kayıtları içerisinde yer alamazsa. Onun içindir ki bir işlem yaptığımızda, biriyle alışveriş yaptığımızda e, ondan aldığımız belgenin içeriğindeki tüm işlemler yaptığımız işlemin tamamını kapsamakta. Kapsamak zorunda. Bir kalem aldık ama biz o faturaya on kalem yazamayız. Ya da kalem aldık, onun içerisine ne bileyim e, defter yazamayız. Ne aldıysak, ne sattıysak belgelerimizde bunu doğru, tarafsız ve ön yargısız bir şekilde belirtmeli ve o şekilde muhasebe kayıtlarımıza e, intikal ettirmeliyiz. Sekizinci e, kavramımız tutarlılık kavramı. Tutarlılık kavramı muhasebe uygulamaları için seçilen muhasebe dip politikalarının birbirini izleyen dönemlerde değiştirilmeden uygulanması gerektiğini ifade eder. İşletmelerin mali durumlarını, faaliyet sonuçlarının ve bunlara ilişkin yorumların karşılaştırılabilir olması bu kavramın amacını oluşturur. Tutarlılık kavramı benzer olay ve işlemlerde kayıt düzenleri ile değerleme ölçülerinin değiştirilmezliğini ve mali tablolarda biçim ve içerik yön tek düzeni öngörür. Geçerli nedenlerin bulunduğu durumlarda işletmeler uyguladıkları muhasebe politikalarını değiştirebilirler. Ancak bu değişikliklerini ve bunların parasal etkilerinin mali tablolarının dipnotlarında açıklaması zorunludur. Dokuz nolu e, kavramımız tam açıklama kavramı. Tam açıklama kavramı mali tabloların bu tablolardan yararlanacak kişi ve kuruluşların doğru karar vermelerine yardımcı olacak ölçüde yeterli, açık ve anlaşılır olmasını ifade eder. Mali tablolarda finansal bilgilerin tam olarak açıklanması yanında mali tablo kalemleri kapsamında yer almayan Ancak alınacak kararları etkileyebilecek gerçekleşmesi muhtemel olaylarda yer verilmesi bu kavramın gereğidir. On nolu kavramımız ihtiyatlılık kavramı. Bu kavram muhasebe olaylarında temkinli davranılması ve işletmenin karşılaşabileceği risklerin göz önüne alınması gerektiğini ifade eder. Bu kavram sonucu olarak işletmeler muhtemel giderleri ve zararları için karşılık ayırır, muhtemel gelir ve karları içinse gerçekleşme dönemlerine kadar herhangi bir muhasebe işleri yapmaz. Ancak bu kavram gizli yedekler veya gerektiğinden fazla karşılıklar ayrılmasına gerekçe de oluşturmaz. on bir nolu kavramımız önemlilik kavramı. Önemlilik kavramı bir muhasebe kalemi veya mali bir olayın nispi ağırlık ve değerinin mali tablolara dayanılarak yapılacak değerlemeleri veya alınacak kararları etkileyebilecek düzeyde olmasını ifade eder. Önemli hesap kalemleri, finansal olaylar ve diğer hususların mali tablolarda yer alması zorunludur. on iki ve son kavramımız özün önceliği kavramı. Özün önceliği kavramı işlemlerin muhasebeye yansıtılmasında veya onların, e, onlara ilişkin değerlendirmelerin yapılmasında biçimlerinden çok özenlerinin esas alınması gerektiğini ifade eder. Genel olarak işlemlerin biçimleriyle özelleri paralel olmakla birlikte bazı durumlarda farklılıklar ortaya çıkabilir. Bu takdirde özün biçiminde önceliği esastır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte muhasebenin temel kavramları konusunu ele aldık. Gördüğünüz gibi bu kavramlar muhasebenin temel taşlarını oluşturuyor ve doğru bir finansal sistemin oluşmasını sağlıyor. Eğer bu kavramları iyi anlarsak muhasebeyi, muhasebe süreçlerini çok daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliriz. Ve bu tarz içeriklerin devamı için sizden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan her konuyu bana yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsine geri dönüş yapacağımdan şüpheniz olmasın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.